Dosi beslenmeyi öğreniyor. Dosi bir süredir yemek seçiyordu. Yemek yerken sürekli annesine zorluk çıkarıyordu. Dosi fıstık ezmesini o kadar çok seviyordu ki her kahvaltıda diğer yiyeceklerden hiç yemeyip sadece fıstık ezmesi yiyordu. Annesi sürekli fıstık ezmesi yemenin zararlı olduğunu söylüyordu. Ama Dosi onu bir türlü dinlemiyordu. Hayır yemeyeceğim, bunu istemiyorum, sadece fıstık ezmesi yiyeceğim diyordu. Oysa küçük bir arı için sağlıklı beslenmek oldukça önemliydi. Vücudun büyümesi, gelişmesi için sadece fıstık ezmesi yemeyip diğer yiyeceklerden de yemesi gerekliydi. Annesi sürekli bunları anlatmaya çalışıyordu ama Dosi bir türlü annesini dinlemiyordu. O gün okulda basketbol maçı yapacaklardı ve Dosi kendilerinin kazanmasını ve kupayı almayı çok istiyordu. Okula gidene kadar bunun hayalini kurmuştu. Herkes spor salonunda toplanmıştı. Dosi de arkadaşlarının yanına geçtiğinde maç başlamıştı. Herkes topun peşindeydi. Basket atmaya çalışıyorlardı. Fakat Dosi şimdiden yorulmuştu. Maça ara verdiklerinde Dosi hemen oturaklara uzanmış, soluklanmaya çalışıyordu. Birden arkadaşları yok olmaya başladı. Karşısında birden bir peri belirdi. Dosi bu duruma oldukça şaşırmıştı. Perinin kıyafeti diğer masallarda gördüğü gibi değildi. Bu perinin kıyafetinde pizzalar, peynirler, dondurmalar gibi birçok yiyecek vardı. Dosi kendini tutamadı ve sordu. Hey, sen de kimsin? Ne oluyor? Nasıl birden geldin? Peri sanki bunu bekliyormuş gibi sakinlikle cevapladı. Ah Dosi, ben yiyecekler perisi. Birilerinin akıllanma ihtiyacı olduğunu duydum ve geldim. Ne kadar da çabuk yoruldun öyle. Evet yiyecekler perisi. Birden oldu ve basket atamıyorum bile. Galiba kupayı alamayacağız. Peki sabah gelirken neler yedin kahvaltıda? Sadece fıstık ezmesi yedim. Ah bir düşün bakalım neden bu kadar çabuk yorulmuş olabilirsin? Her sabah hep fıstık ezmesi yediğin için diğer besinlerden vitamin alamadın hiç. O yüzden de hemen yoruluverdin deyip kayboluverdi. Dosi'nin aklı başına yeni geliyordu. Birden arkadaşları gelmeye başladı. Hızla yerinden doğruldu. Karnı da acıkmıştı. Ama canı bu kez fıstık ezmesi istemiyordu. Eve gidip karnını sağlıklı yiyeceklerle güzelce doyuracaktı. Gücünü yeniden kazanacaktı. Olur olmaz zamanlarda çabucak yorulup kalmayacaktı. Gelecek maçta kupayı kendi takımı kazanacaktı.